Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ekonomi alanında yapılan inkılaplar. İnkılapların da artık sonuna geldik. Siyasi, eğitim, hukuki alanda inkılaplardan bahsettim, toplumsal. Bugün de ekonomi alanında yapılan inkılapları bitireceğim. Dış politikaya geçeceğiz. Şimdi ekonomi alanında yapılan inkılaplar deyince aklına ilk gelecek olan İzmir İktisat Kongresi. Tarih kaçmış? 18 Şubat 1923. Ne zaman yapılmıştır arkadaşlar? Lozan konferanslarına bir dönem ara verilmişti. Lozan anlatırken söyledim. İşte bu Lozan görüşmelerine verilen arada toplanan bir konferanstır. Mustafa Kemal ilke olarak milli ekonomiyi her daim benimsemiştir. Hatta ata bir cümlede şöyle der. Der ki süngü ile kazanılan zaferler ekonomik zaferlerle taçlanmadıkça hiçbir önemi yoktur der. Ne diyor yani? Savaşları kazansak da, başarılı olsak da eğer milli ekonomimizi sağlayamazsak, eğer ekonomik alanda gelişemezsek hiçbir değeri yoktur diyor. Bu çerçevede adımlar atmış. Bu konferans çok önemlidir dedim arkadaşlar. Amaç nedir? Bir araya gelmişler, milli ekonomiyi oluşturmak için bazı kararlar almışlar. 1153 tane temsilci katılmıştır. İşçi sınıfından, tüccar sınıfından, çiftçi sınıfından kişiler gelmiştir. Ve bu konferansın başkanlığını unutmayın Kazım Karabekir yapar. Konferans toplanmıştır. Alınan kararların en önemlisi misakıiktisadi kararlarıdır. Yani nedir bunlar? Milli ekonomiyi oluşturmak için yapılan şeylerdir. Ekonomik bağımsızlık sağlanmalıdır ve bunun başında da kendi gücümüze dayanan bir ekonomi oluşturmak vardır. Misak-ı iktisadi ilkelerin temelinde bu var. Milli ekonomiyi oluşturmak, ekonomik bağımsızlığı sağlanmak. Bunun beraberinde ikinci adım nedir? Tabii ki kapitülasyonları kaldırmak. Mustafa Kemal bunu hep söyledi. Hatırlayın, Lozan'a gidecek heyetten diyordu ki iki konuda asla taviz vermeyeceksiniz. Birisi Ermeni yurdu, siyasi bağımsızlık, bir diğeri kapitülasyonlar, ekonomik bağımsızlık. Neden? Kapitülasyonların olduğu bir ülkede zannediyor musun sen ekonomik bağımsızlık olsun? Asla. Dışa bağımlı yaşarsın. Bunu bilen Mustafa Kemal ne yapmış? Bu ilkelerin içine de bunu koymuş. 2. Kapitülasyon kaldırılmalıdır diyor. 3'e bakıyorum. Küçük işletmelerden büyük fabrikalara geçilsin. Amaç ne? Üretimi arttırmak. Burada da yine ekonomik kalkınmanın bir adım olarak görebilirsin. 4'te ne diyor? Demiryolu ulaşımına önem vermek. Neden demiryolu? Hem daha ekonomik hem daha güvenilir. Bundan dolayı bu dönemde ekonomiyi demiryolunu ne yapmışlardır? Tercih etmişlerdir. Bir diğeri vergi ve toprak reformu yapılsın. İleriki konularda anlatacağım. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar ne yapılacak? Yapılacak arkadaşlar. Yabancı işletmeler millileştirilsin. Amaç ne? Milli ekonomi, ulusal ekonomi.
Yabancılaşmaktan uzaklaşarak kendi ekonomimizi oluşturmak. Ve böylelikle bu kongre toplanmış, misakıiktisadi kararları alınmış. İzmir İktisat Kongresi'nden sonra özellikle arkadaşlar liberal ekonomi gündeme gelmiş. Nedir efendim liberal ekonomi? 1923'ten sonra Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde kullanan bir ekonomi politikasıdır. Yatırımlar şahıslar tarafından yapılır. Yani kişiler yatırımı yapar. Güzel, hoş, özel sektöre destek verilmiş fakat 1923'ten 1930'a kadar geçen 7 yıllık süre zarfında liberalizm tam olarak hayata geçememiştir. Neden mi? Çünkü sermaye yoktur. Çünkü yeteri sayıda girişimci yoktur. Bir diğer sebebi de teknik eleman yoktur. Hepsine devlet yeteri kadar destek zaten verememiştir. Bu dönemdeki ekonomi tam liberalizm değildir. Liberalizmin yetişemediği yerde devlet destek vermiştir. Bundan dolayı biz bu ekonomi modeline karma ekonomi diyoruz. Ama yine 1923'ten 30'a kadar geçen dönemde liberalizm hayata geçirilmeye çalışıldı. Fakat 1929'a gelindiğinde dünyayı kasıp kavuran bir ekonomik kriz olmuştur. Dünya ekonomik buhranı krizi. Bu kriz Türkiye'yi etkilemez. Etkilemez olur mu? Tam da ortadan ikiye bölmüş, etkilemiştir, çok etkilemiştir. Bunun üzerine arkadaşlar çeşitli tedbirler alınmıştır. 1930'dan sonra hemen zorunlu olarak neye geçirilmiştir? Devletçiliğe geçirilmiştir. Devletçilikte yatırımı bizzat devlet yapar. Fabrikalar kurulmuştur. Bütün yatırımları devlet eliyle yapılmaya başlanmıştır. 1933 ve 38 yılları arasında birinci 5 yıllık kalkınma planı hayata geçirilmiştir. Başarılı da olmuştur. Ama ne yazık ki ikinci kalkınma planı her şey hazırken hayata geçirilememiştir. Bunun iki tane sebebi vardır. Birisi Mustafa Kemal'in ölümü, bir diğeri ise ortaya çıkan ve patlak verecek olan İkinci Dünya Savaşı'dır. Bundan dolayı bu plan hayata geçirilememiştir arkadaşlar. Böylelikle yarım kalacaktır. Burası da bu şekilde. Gelelim ticaret alanında yaşanan gelişmelere. Burada da az önce söyledim, en önemli ticaret tekelleri yabancıların elindeydi. İlk önce onlardan bunu kurtarmak gerekliydi. Kapitülasyonlar bir an önce kaldırılsın denildi ki Lozan'da zaten kaldırıldı. Bir diğeri yabancı şirketler ulusallaştı. Milli ekonomi için, milliyetçilik için bu zorunluydu. Bir diğeri 1924 yılında Türkiye'nin ilk özel bankası olan İş Bankası kuruldu arkadaşlar. 1926'da ise Kabotaj Kanunu ilan edildi. Nedir efendim Kabotaj Kanunu? Testlerde ortaya çıkabiliyor.
1 Temmuz'da ilan eden bu kanuna göre Türk sularında denizcilik işletme hakkının Türk denizcilerine verilmesi kabotaj kanunudur. 1927'de ise az önce söylediğim liberalizmi hayata geçirmek için, teşvik vermek için Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkmıştır. Nedir? Özel teşebbüse destek olmak, kredi vermek için 1927 Teşviki Sanayi. Geliyorum 1929'da ise yüksek gümrük uygulaması yapılmıştır. Bu da yine yerli malını korumak için yapılan bir politikadır. Bunlar da bazı yapılan adımlar, bunlar da buralarda bahsettik. Bu şekilde ekonomi alanında yapılan inkılapları bitiriyorum. İzmir İktisat Kongresi'ni kesinlikle unutmayın. Misak-ı İktisadi unutmayın. Ve artık yavaş yavaş Atatürk dönemi dış politikaya doğru gidiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere.